Pringles hmm. arkadaşlar biz birlikte e, alışveriş ediydik. Ne alışverişi olsun ne dursana kız kız Ne alışverişi? Ne alışverişi? <gülüyor> Bravo Bravo. <gülüyor> <gülüyor> Bu arada size bir şey göstereceğim. <laughs> siz ondan ekip bari de. şey, Pahşi, canım şey. gelmiş. <laughs> hamdan çok mən bir sene Para çox yoxdur həyatda orada. Gel. Yani, evet, şimdi bakın birlikte kediyi için bir şey bulacağız. Kediler. Burada her şimdiden şey var. Bakın, atazma kaptım ben. Taptım ben kedime alacağım. Bu ana. Aslında onlar hem oydu onların ya. Atazma lagi. Ha, dostlar, köreye bakın. Bakın, bu kız patisini. Benim dünyayı en. Yusuf, Yusuf. Tasarlayın <laughs> bir tane şey bahadır insanlara götür onu yerini değiştirir o güzel. Oy oy dağ, bu. Evet, oy da bu. Oy da bu. Oy da bu. Oy da çok Oy bir Oy gelmeye bu. Məndə gələr mən öylə. Bunu alın <laughs> Uşaqlar, uşaq. Uşaq yət, Yusim, yalancı mən alın yataram. İndi işıqlar, indi hələ işıq. Bu işıq. Verməsə, elə bizim işıq oyuncağıdır, amma mən toy. Yusif yalan danadı. Çünki biz tualet kağızı görməsindəyik. İşıqlar. Məndə. Gəl. Çağırın gəl. Gəlis. <laughs> Uşaqlar titxanbə belələyə görədim. Mən osa quma alarız evə. Evet, Boyum tuturam. Gəl, yesib parka çıxdı. <laughs> Gördük ki, bağlandı. Bir çiçək gedirdi. Bax, önürsən. Elə gözəl, ay dostlar. Qış gəlir, yeni gəlir adamlar. Çocuklar artık biz alırsak ben de ne çatırız ki Öyle o kadar büyüktü ki ancak yerine çatmamız çatındır ve iyi değil. Bize bunu ne? Evet. Evet. Görüşürüz. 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 Artık biz artık diye bir ben. baba özne açık kitapam bir bakın. Ya bak bak. Bu bak bu başı iyi bir var var. Oh hadi ya. Bak bize Neyse gel Bak. Tantik tantik. Ne almış?

Gəlin gəlin. Uşaqlar baxın, burada belə twisters oyunu da var. Tester oyunu. Sən qula bilirsən. Belə çəkilən axurlar baxırsan. Sə? Qışqar. Fayiz. Burada həm süni, həm də dəmirli oyuncaq var. Belə yumşaq qasıq.

Burada videomuz bitti. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. son kesmeliye. Son kesinliği. 恭喜！Gucci.